Yok, bu değil. <laughs> Günaydın sevgili dostlarım. Evet, arabada yattık. Emel'in arabada şurada görüyorsunuz. Uyuyor daha. Bir ara kalktı sabah. Camıma vurdu, tıklattı, geri yattı. Evet, saat 6.30 sevgili dostlarım. Bu ışık da ikide bir niye sönüyor, neyse şöyle bir dakika. Ay. <laughs> Saat sabahın 6.30'u şu an deniz kenarındayız. Gecem nasıl geçti? Gecem mi? Vallahi nasıl geçti gecem? Bilmem. Yani ne iyi ne kötü. İlk deneyimim. Emel'e de soracağım. Emel'in gecesi nasıl geçti tabii. Şimdi size şöyle denizi göstereyim mi sabah sabah? Bu arada şöyle bir dakika göstereyim bir saniye sizlere. Bir dakika. Vallahi battaniye, kalın battaniye aldım. Ayaklarım, bacaklarım uzun olduğu için sevgili dostlarım birazcık zorlandım sürekli. Dizler kıvrık vaziyette yatmak biraz zorladı, onu söyleyeyim sizlere. Kısa boylar için ideal. Şişme yatağım da ideal aslında. Ama şu manzaraya değer. Şu manzaraya değer sevgili dostlarım. Şimdi çıkacağım dışarı. Gece ben çok tuvalete kalkan bir insanım. Bir de öyle bir sıkıntım oldu. Oo, çok güzel hava. Oy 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 oy. Dur, ben bir hırkamı giyeyim üşütmeden ben. Ay Allah'ım, hırkamı giydim, buz gibi hava. <laughs> Hava çok soğumuş. Emel de uyandı. <laughs> Günaydın arkadaşım.
Günaydın.
Rahat uyudun mu?
Evet.
Gerçek mi? Ben gece kaç kere tuvalete kalktım biliyor musun?
Hadi.
Vallahi. <laughs> Battaniyelerimiz de çok güzel ısıttı yalnız. <laughs> Ne güzel yalnız Emel kendine perdeler yaptı. Bakar mısınız şöyle? Sinek girmesin, hava alsın diye. Böyle perdeler yaptı. Ben gariban Dilara şuraya bir tane küçük cam açtım hava alayım diye. Gece sinekler yedi. Gece beni sivrisinek yedi Emel. Mahvoldum. Ne bileyim ya. <laughs> Ah, çok güzel.
Ama değmez mi dostlarım? Şu güzelliğe değmez mi sabah sabah? Şimdi ben bu videoyu çekiyorum size. Onun için kalktım erkenden, uyanır uyanmaz dedim çekeyim. O yüzden çıktım arabadan. Şöyle biraz güneş çıkana kadar arabada tekrar takılacağım. Soğuk çünkü. Sonra şurada güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Ondan sonra Ali sağ olsun tekne orada çağırdı bizi de. Yok anam yok, teknede sallanamam diye. Ama güzel oldu. Arabalarımızı çektik böyle. Sevgili dostlarım, uyuduk. Kuş seslerine bakın. Sabah sabah çok güzel. Sabah yürüyüşü mü? <laughs> Sabah sabah arı sesleri duyuyor musun? <coughs> Ha? Yakaladım seni yatarken.
Yatak odamı gösterme.
<laughs> Yatak odan çok güzelmiş.
Yatak odamı gösterme.
<laughs> Benim arkadaşım çok tatlıdır. O da böyle sabah kalkınca asla suratsız değildir. Kalkar kalkmaz güler, neşelidir. Ondan sonra evet az konuşur. Benim kadar cır cır böceği gibi vur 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 cır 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 konuşmaz ama az ve öz konuşur. O yüzden ben arkadaşımdan çok razıyım. Allah onu iyi ki benim arkadaşım yapmış. Çok da kafa dengidir gördüğünüz gibi. <laughs> Evet, ben şimdi arabaya gireyim tekrar. Benim yatağımı görecek misiniz? Benim yatağımı da göstereyim size. Benim yatağım da gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle. Şurada kalın battaniye. Evet. İşte boyum kısa. <laughs> İşte boyum yani burasının boyu bana kısa geldi. Bacaklar uzun olduğu için. Şöyle söyleyeyim sizlere. Vallahi rahat edemedim, açık konuşayım. Bir daha arabada kal derler, kalır mısın der misiniz? Herhalde ben bir daha arabada mecbur olmadıkça kalmam ya da böyle kısa uykularda kalabilirim. 2 saat, 3 saatlik uykularda. Yani akşamdan sabaha kadar kalamam. Dizlerim ağrıdı. Üşüdüm. Sinek beni yedi. İkide bir gece kalktım ormanda tuvalet derdi. <laughs> O yüzden herhalde arabada da kalmam. Yani olmadı. Benim için olmadı Emel. <laughs> Ben rahat edemedim. <laughs> Kalmam yani. Hamamda duruyor. Hava sıcak olsaydı hamakta yatardım en azından. Kuş sesi.
Evet, şu an saat 8'i 20 geçiyor. Biz biraz daha yattık kalktık. Emel'in mayosunu giyindi. Denize girdi. Kavunumuz da orada. Ne olmuş öyle? Kavunu da unuttuk tabii orada. Evet. Emel, nasıl su?
Harika.
Ha?
Çok güzel. Hadi gel.
<laughs> Sabahın köründe nasılmış yüzmek? Sabahın köründe nasılmış yüzmek?
Süper süper. Su o kadar güzel ki.
Karşıdan konuşanların konuşmaları buraya geliyor ya. O kadar sessiz ki ortam. Vay Emel. Güzel bir gün geçirdik değil mi?
Arabada yatmak çok rahat olmasa da. Evet.
Yaklaştırdım.
Ağaçların arasına.
Geliyor mu güneş?
Evet. Yarım saate gelir.
Daha güneş buraya gelmedi sevgili dostlarım. Şuradan gelecek. Şimdi Emel'im yüzsün de sonra kahvaltı hazırlayacağız. Acıktım. Sabah sabah bana gel gel diyor, ben üşüyorum, ben gelemem vallahi. Çorap da giymemişim. Eşortmanlarla, hırkalarla duruyorum. Hanımefendi suya girdi, ben hırkayla eşortmanla takılıyorum.
Anlamadım.
Sen suya girdin, ben hırkayla eşortmanla takılıyorum. <laughs> Ali de uyuyor, uyansa da şu tekne yaklaştırayım. Çaydanlığı bir getirse de çayımızı yapsak.
Ama gerçekten çok güzel.
Güzeldir.
Git Ali'yi uyandır gel. Evet sevgili dostlarım. Herkes uyanmış. Sabah sabah denize giriyorlar. Güzelce bir yüzüyorlar. Bir uçtan bir uca. İşte teknede yaşayanlar. Ben de hamamda sallanıyorum. Dalga sesleriyle sabah sabah. Emel'cim girdi yüzdü, ben giremedim maalesef. Üşüdüm çünkü üstümde hırka var baksanıza. Nasıl gireyim? <laughs> Bir de üşütmeyeyim. Sabah sabah bu kadar konuyu nereden bulup da konuşuyorlar acaba? <laughs> Tekneden tekneye sohbet güzel. <laughs> Dışarıdan gelen çok oluyor diyorlar. Bak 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 bak. İstemiyorlar dışarıdan gelenleri. Günaydınlar diyorlar birbirlerine. <laughs> O kadar da uzaktakiler. Yani uzaktalar ki yani inanın sanki yanımızda gibi geliyor sesleri. Bugün kahvaltı benden.
Sıra sende.
Yumurta senden.
Öyle mi oldu? İyi peki.
Ali'miz de gelmiş. Ali'cim.
İyi ki bir salatalık doğradın. <laughs>
Aşk olsun, hiçbir şey yapmıyorum. Peynirleri de ben doğradım hemen. Lütfen. Peynirleri de ben doğradım.
Aferin.
Aa, tereyağımız.
Eline sağlık arkadaşım.
Bu kuru şeyi ne yapacaksın, kuru domatesi?
Yani yumurta da yapabiliriz ama ben öylesine koydum. Öyle de yiyebiliriz.
Yok. Yumurtaya koymuyor.
Tamam, sevmediğin için koymayalım.
Evet. Biberlerimiz. Şuraya koyayım istersen kuru domatesi.
Yok, orada kalsın. Başka şey biber de var. Getireceğim.
Ne yapacağız başka biberi?
Köy biberi.
Ali de şeyi bağlıyor baksana.
Ne?
Ne getirdin bize Ali? Ne getirdin bize?
Efendim? Kekler, börekler.
Sabaha kadar uyumamış börek yapmış çocuk.
Vay ne?
Ha, aynen kekler. Aa, burası çok soğuk ama.
Soğuk mu?
Soğuk.
Ama güneş henüz gelmedi.
Kekler bak, zeytinin kapağını da açtım.
Öyle mi? Bakayım.
Bak açtım.
Aferin. Nasıl becerdin?
Zeytinin kapağını da açtım arkadaş. Diyor ki iyi ki bir salatalık doğradım diyor.
Aferin.
Zeytinin kapağını da açtım. <laughs> Ocağı da yakalım. Ben yakayım mı ocağı?
Yok, sen zahmet etme. Biz hallederiz.
Ama sonra insanlar da diyor ki yok Dilara sizi kullanıyor. Yok bilmem ne. Arkada arabalarla çekiyoruz. Hiç güzel olmuyor. Şöyle geleyim. Ben yakayım ben. Dur insanlara şey olur.
Hadi sen. Hadi ya. Bak çak.
Ali o naylon orada.
Zahmet olmasın.
Ha?
Zahmet olmasın yapma.
Zahmet mi bana mı? Niye? Ya niye siz böyle yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Ay yakamıyorum kız.
Peynirler meynirler var da hepsini
Beceriksiz.
Ha yaktım.
almışım ben. Beyaz peynir aldım, kaşar aldım, bir şey aldım. Bu kadar su yeter mi? Bak bakayım.
Yeter, hemen kaynasın, demleyelim, ilave ederiz.
İyiyim böyle.
İyi.
İyiymiş, yaparmışım, becerirmişim.
Aferin sana.
Evet, şimdi sucuklu yumurta için şu tavayı bir silelim. İyi bardağını getirmişsin, iyi yapmışsın Ali. Ha? Bu Ali bunu yıkadı ama.
Ne? Yıkadım hepsini. Bunu da
Şimdi gel bir silelim.
Taban tenceremi de getirdim.
Şimdi sıra sende. Ben oturacağım.
Hemen tahtaya
Ana.
mosmor oldu. Allah'tan tahtaya vurdum kolumu işte.
Ne hortumu?
Gecenin ikisinde. Şeyin şarjı da bitti ışılda.
Ali'cim şuna çay koy gari.
Allah'tan hallettim. Bir şeyim kaldı. Tridat'a ne yapayım?
Çay. Buyur.
Ya bu normal çay. Kaç kaşık? Yani ben de şu kadar kaşık yapayım. Bez aldım üçlü. Kurulama bezi. Arabada mı düşürdüm ya? Çok da güzeldi BİM'de. Hem de 5.90'dı.
Ha, senin bezler duruyordu şeyde, teknedeydi.
Yok, kurulama çok güzel. Denize düştü iki tanesi. Kurusu.
Mis gibi kokuyor mis. Tuz vereyim mi arkadaşım?
Biraz yapmıştım aslında. Sonra.
Ali Veli 49.50 diyorlar mı sana? Bir tek ben mi diyorum Ali? He?
Efendim? Evet.
Ali Veli 49.50 bir tek ben mi diyorum sana?
Evet.
<laughs> Ay ne güzel gözüküyor, ne güzel gözüküyor.
Ateş, su, tahta. Tahta mı? Ne tahtası?
<laughs> Çok ya.
Sabah sabah espri yapıyor.
Ayağın üstüne atıyor.
Kayanın üstüne balık mı atladı? Hani?
Evet.
Gitmiştir ya. Büyük müydü balık?
Birinden kaçıyordu herhalde.
Bizim sepette var mıydı, gördün mü?
Biraz bulanık, çok göremedim.
Ha.
Sabah inşallah. Keşke götürüyor ama bizim köyü götüreyim mi?
Nereye?
Evet. Yan köy.
Nasıl?
Yan köy derken yani 3 saat yok.
Çay, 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 çay. Her günümüz böyle olsun sevgili arkadaşlarım, dostlarım, Alim, Emel'im. Ha, değil mi? Her günümüz böyle.
Ben bardağımı
Sen bardağın nerede?
galiba şeye bırak.
Ne yapıyorsun Ali? Ali ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet sevgili dostlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim. Güzel bir kahvaltımızı edeceğiz. Ondan sonra bakalım gün bize, Ali bizi göğe koylara götürecek ama bakalım. Götüreceğim mi Ali? <laughs> Kısmet.
Kısmet.
Hava eğer izin verirse. Öpüyorum size, hoşça kalın. <sighs> Merhaba dostlarım, merhaba. Birazcık yattık, uykumuz geldi. Öğlen saati şu an. Daha denize girmedik. Sevgili dostlarım. Ben hamağı kurdum, hamakta yattım. Emel arabada yatıyor. Şöyle perdelerini arabaya serdi. Görünüyor mu bilmem. Evet. O arabada yatıyor. Ben de hamakta azıcık uyudum dalga sesleriyle.
Şükür Rabbim o kadar güzel yaratmış ki değerini bilmemiz lazım, yaşamamız lazım bizler için. Güzellikler hep bizler için, bütün canlılar için.